Gidiyor musun?
Gidiyoruz.
Aferin. Hep böyle göreceğim seni bundan sonra. Dakik. Her şey zamanında.
Ben hep böyleyim efendim.
Hmm, öylesin. Hadi bakayım göreyim en küçük bir kaytarmanı.
Bugüne kadar neden kaytardık efendim? İş verdiğinizde yapmadık mı?
Sus sus. Açtırma benim ağzımı şimdi. Çok uğraştınız seçilmemem için ama gördünüz sonucu.
Gördük efendim. Tebrik ederiz.
Yarım ağız konuş şimdi. İki yüzlü. Az mı üstüme yürüttünüz o haydutu? Ne oldu? Yine ben seçildim.
Öyle oldu. Allah topunun cezasını versin.
Anlamadım ne dedin?
Öyle efendim, çok şükür.
Ha şöyle. Ayağını denk al bundan sonra.
Baş üstüne. İyi günler.
Ha, ne yapmışlar kızı?
Hangi kız efendim?
Sedat Beyler eve mi kapatmışlar kızı? Kimseyle görüştürmüyorlarmış galiba.
Ben de öyle duydum. Kapatmışlar. Vuracağım diyormuş babası.
İfade ettiler kızı kesin. Niye vuracak yoksa durup dururken babası?
Ee, günahı boynuna ama bana da öyle geliyor.
Öyle öyle. Ben hiç beğenmedim zaten o çocuğun gözünü. Alçak. Kirletti bıraktı kızı.
Uzun zamandır aramıyormuş zaten bunu da.
Arar mı alçak ırz düşmanı?
Yakaladınız mı o hırsızı ha?
Aa, aa, aa.
Yakaladınız mı onu?
Ay.
Anam.
Ne yapıyorsunuz efendim, çıldırdınız mı?
Bırak.
Yapmayın anneciğim, hırsız değil Sabri Bey.
Seni gözü kör alasıca seni. Pencereyi kırıp girersin ha.
Efendim benim ben ne yapıyorsunuz damadınız?
Olmaz olasıca.
Ay. Yapmayın anneciğim, kapıcıların önünde ay, adamcağız yeni yönetici seçildi.
Bırak kıracağım kafasını.
Aa! El aleme rezil oluyoruz ama efendim. Bir şey söyleyin şu hallerinize.
Bırak. Bırak çekme beni. Paralayacağım onu. Gözü kör olasıca.
Ne söyleyeyim efendim, laftan anlamıyor ki.
Dağıttı artık, iyice dağıttı. Kafa mafa kalmadı, anzalmel merzalmel derken.
Anneciğim lütfen verir misiniz bana şu terliği?
Çekil.
Lütfen.
Şimdi kırarım kafanı seni daha.
Allah Allah! Bu hırsız hikayesi de nereden çıktı şimdi?
Rüyasında görmüş efendim, rüyasında.
Bak hala konuşuyor be.
Bu ne canım aa? Pıs! Dolaşma ayak altında sen de pis musibet.
Aa,
Bir sen eksiktin.
niye tepeliyorsunuz kızı şimdi efendim? Ne yaptı sizi?
Elleri kırılasıca. Sen mi aldın yoksa hırsızı içeri?
Tövbe estağfurullah. Yahu kadın rüya görüyor, üstümüze yürüyor. Ben niye alayım efendim?
Sus sus ahlaksız.
Ay.
Zaten senden her şey beklenir.
Ay.
Aa Ayla.
Efendim anneciğim.
Kim bu babanın yanındaki müptezel kadın?
Tövbe yarabbi. Gene tanımadı.
Kim olacak anneciğim? Sizin resminiz baksanıza.
İndirin onu oradan. İndirin çabuk. Şimdi fırlatır atarım.
Aman yarabbi. İyice üşüttü kadın. Yahu milyarlar değerinde o tablo efendim, ne yapıyorsunuz?
Yazık değil mi anneciğim?
Sus, bana cevap verme. Akşama baban gelince görürsün. Senin de hesabını görecek.
Aman efendim aman. Ben bunu ortalıktan kaldırayım da en iyisi.